Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu sizlerle Soccer Manager iki bin yirmi üçte Exeter City kariyerimizin yirmi ikinci bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Real Sociedad'da Şampiyonlar Ligi maçına başlayacağız. Şampiyonlar Ligi'nde mağlup diyorduk. Ligde e, en son Brighton'a yenilmiş. Liderle puan farkı iki kalmıştı. Chelsea'de aynı hafta Aston Villa'ya yenilmişti. Bu bölüm Sociedad oynayacağız. City, ardından liderlik maçı var Chelsea ile Dinamo Moskova, böyle devam edecek. Bu arada maç aralığında önemli bir şey olmasa göstermeyeceğim arkadaşlar. Maçları atlayacağım direkt. F A Cup üçüncü turda yokuz. Ya direkt maçın olduğu ana geçeceğim. Bilginize. Haberiniz olsun yani. Bu sayede belki de bir bölümde daha çok maç alırız. Gerçekten bakalım şampiyona, ben diyorum final yaklaştık diye ama belki de Şampiyonlar Ligi'ne eleneceğiz. Şampiyonlar Ligi'ne elenirsek bir sezon daha oynayacağız. Elenmezsek şampiyonluğa kadar gitmeyi düşünüyoruz bu sene. Sociedad grupta çok iyi gidiyoruz. Serra Serra koyacağım ama Cenk Özkaçar'ı koymayacağım. Serra gitsin. Serra'da umut yok. Rakip Sociedad. Sociedad'da hatırlarsanız yedi gole geçmiştik. Ben halledip geliyorum beyefendiler. Evet şu arkadaşlar hallettik. Yani her şeyler tamam. Bu sabah e, oyuncuların kulüpten attığı goller serimizin yeni bölümü geldi. Fark etmiştirsiniz. Bayağı bir uzun zaman olmuştu. Yanlış dedim ya, oyuncu kulüpleri. Öf, spoiler vermiş oldum. Yarın gelecek. Bugün Exodus geldi. Zaten yeni hali serisi geldi. Yani dördüncü bölüm iki yıl sonra. Yarın da oyuncuların kulüplerine attığı goller serisinin yeni bir bölümü gelecek kaç yıl sonra. Bakalım nasıl beğenecek misiniz? Arkadaşlar hadi bakalım. Cucurella sarı kart. Derken Mario Brahim Diaz'la Messi iki sıfır. İlk yarıdan iki gol. Değişikliğe gerek yok hocam. Sociedad'da ilk maçta yedi sıfır yenmiştik. üç bir oldu. Vlahovic attı ama bize de Amine Gouiri attı. Hücum hattından üç gol. dört bir Amine Gouiri. beş bir Arthur. Güzel. Sociedad'ı beş bir yeniyoruz ve gruptan çıkmayı zaten garantilemiştik. İyice garantiliyoruz. beşte beş. Son hafta maçı Dinamo Moskova var. Önden önce, ondan önce iki maçımız var. City ve Chelsea.
Amine Gouiri iki gol üç asist. Kalan üç golü o asist yapmış. Brahim Diaz da Messi ile Amine Gouiri'nin bir golüyle Amine Gouiri'nin iki golünü asist yapmış. Vay be. Arthur da var. Helal olsun çocuklarıma. Aynı taktikle çıkmamıza rağmen ne kadar doğru transferler yaptığımın kanıtları. Şimdi City maçına geçelim. Antrenmanımızı yaptıralım. Cenk Koşa yetmiş yedi oldu. Çok güzel. Ne yaşam başka yok. on iki oyuncumuz. Gelişme aşamasında dokuz oyuncumuz durmuş. Rakip Manchester City. Chelsea puan kaybederse biz alacağız. Dinamo Moskova ve ardından Everton maçı var. Hadi. Akume sakat. Milic. Suç ismini seçti. Cenk teyze. Amine Gouiri sakat. Halledip geliyorum. Tamamdır arkadaşlar. Oyuncularımızı e, bazılarını boostladık. Cucurella doksan bir, Arthur doksan iki, Messi doksan sekiz. City'ye karşı devam ediyoruz. Haydi bakalım. Bakalım doksan bir Cucurella, doksan iki Arthur ve doksan sekiz Messi ne yapacak? İşte Haaland öne geçti. Bizim isabetli şutumuz yok. Diyecektim Arthur, doksan iki Arthur. Aynen on bir. Ah be Amine Gouiri kötüymüş, Amine Gouiri'yi çıkartabilirdik. Ama sorun yok derken diyor hocam beni niye çıkartmaya çalışıyorsun ki diyor. iki bir Amine Gouiri. üç bir Messi. Messi üç bir. dört bir Messi. dört iki Stevanovic ve maç kazanıyoruz. City diyoruz. Guardiola hocayı izliyoruz. dört iki. Chelsea puan kaybettiyse liderlik maçı zaten bir sonraki maç. Messi doksan sekiz arıyor oynadı. Arthur bir gol bir asist. Bir, Brahim Diaz iki asist, üç asist. Messi iki gol. Amine Gouiri bir gol. Tebrikler çocuklar, tebrikler.
Chelsea Southampton'ı yenmiş. Bir sonraki maç kim kazanırsa o liderliği alacak. Öyle bir kritik maç. Deneyeceğim arkadaşlar. Zaten kabul etseler bile reddedeceğim ama deneyim, denemek istiyorum. Real Betis'e. Bak Leeds United başvuru. Bana Betis'e başvuramadım. Evet muhtemelen. Devam etmiştim. Hadi. Devam et. City maçında görüşelim. Evet arkadaşlar boş, bosladık. Diaz, stoperimiz Timber ve orta sahamız Neuhaus'u bosladık. Rakip Chelsea deplasmandayız. Liderlik maçı. Kazanan lider. Biz kazanırsak bir puan lideriz. Kaybedersek beş puan önümüze geçiyorlar toplam. Rakip hemen ilk şutunda ilk isabeti buldu. Bizim daha şutumuzda isabetimiz yok. Derken Sucic. Haydi haydi haydi. İki isabet takıldık. Altı şut, yedi şutta üç isabet. Az. Sucic iki bir. Mini Okafor değişikliği. Ameliyat değişikliği. Okafor ve ameliyat değildi. iki bir üstünlük. Sucic iki tane yuvarladı. Messi'den bu maçta golü bekliyoruz. iki iki oldu Kai Havertz. Hadi. Gallagher. Şampiyonluk yarışında yine darbe aldık. Bu ne ya? Abi çok güzel gidiyoruz. İyi gittiğimiz yerde puan kaybediyoruz. beşe çıktı puan farkı.
Ulan Messi nasıl kötü oynadın ya? Ya Guri kötü oynuyor diye çıkarttım. Guri'den sonra bir ileri atış yaramadı. City'yi yenip Chelsea'ye yeniliyoruz ya. Şimdi beş puanlık farkın kapanmasını bekleyeceğiz. İki kere Chelsea'nin kaybetmesi gerekecek ya. Dinamo Moskova ile Şampiyonlar Ligi son maçımız var şimdi. Ardından Nottingham Forest, United. United bizi yener. Puan farkı sekize çıkar. Net. Susucic. Bakalım gelişme var mı? Serkan Bak altmış sekiz olmuş. Birden gitmiş. altmış altı idi. Ahmet Çakıkman tek bir kere yaklaşmış. Ahmet Çakıkman numara altı gol sekiz asistleri olsun. Aynen tamam, başka gelişen yok. Rahat'tan gidebilirsin. Bank'ta kalacak. En oyuncusu Benjamin Henriks olmuş bizden. Cucurella asist üçüncü kez alınmamış. Cucurella. Hedefler. Bu sene şampiyon olamayacağız gibi. otuz sekize kırk üç Liverpool'un altından geliyor otuz iki. altı puan fark var. Liderle beş, arkamızda altı puan fark var. Dinamo Moskova. Maça geçelim. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Boostlama yapmadık. Ayın on bir. Sinirli miyiz? Sinirliyiz valla. Yani fırsatı kaçırdık. Kazansak lideriz. Ama elimizin tersini ittik. Yok olmayacağız diye. Ulan gol atamıyoruz. yedi şutlu bir saat ne? Oo, takım ölmüş. Yaptı MacArthur, Aminaguri. Aminaguri diyorum Agume. Hı, suç attı yine. Tsubaki ne? Tsubaki mi ne? Böyle bir oyuncuyla gol yedik. Yani e, Şampiyonlar Ligi'nde grupları namağlup bitirelim diye Messi iki iki. Haydi bir gol ha.
Grubu son maçında beraber bitiriyoruz. beş galibiyet bir beraberlikle bitiriyoruz. Son hafta Dinamo Moskova ile beraber kaldık. on altı puanla bitirdik grubu. on sekiz puanla bitirdik. Messi yine attı. Cucurella iki golü de asist yapmış. Agumira altmış sekiz oynamışlar. Helal olsun. Şimdiki rakip Nottingham Forest. Bize Türk takımları ne yaptı? Fenerbahçe Atalanta'yı yenmiş. Trabzon Barcelona ile beraber kalmış. Galatasaray Real Madrid'le beraber kalmış. Helal olsun. Başakşehir Freiburg'u yenmiş. Şimdi belli olacak kim Şampiyonlar Ligi'nde, kim Avrupa Ligi'nde. Düşünsenize bize, bize gereken üç büyüklerden biri giriyormuş. F Avrupa Ligi. Önce Avrupa Ligi'ye bakıyoruz. Trabzon Dinamo Moskova bizim gruptan çıkan. Fener Marsilya Galatasaray Rennes. Şampiyonlar Ligi'nde takımımız kalmamış. Başakşehir elenmiş. Bizim son on altıdaki rakibimizi öğreneceğiz şimdi. Şunu sil. Gel. Chelsea. Ligde şampiyonluk yarışı verdiğimiz Chelsea. Oo. Mazi Salih Lig United'e gitmiş orada. <coughs> Galiba dört puan diye. üç. Aklıma seksen bir oldu. Kiralık oyuncu Juventus'una gelmişti. Çok güzel. Diyorum ki galiba puan farkı dört beş değil. Evet, dört puan. Yok anladım. Matematik bakacağız. F A Cup'ta bir tur rahatladı City. Junior yendi World Cup'ta. F A Cup'a bakmadan önce. Fixer rahatladı bu arada. Ondan biraz geç tamamladı rakibimiz. Wycombe Wanderers. Tamam, bunu geçeriz. Pazartesi maç koymuşlar diyecektim mi? Pazartesi maç koymuşlar. Everton, aa Everton oynayacakmışız. Everton maçı evet, beş puan fark var. Gene rakibi kaybetmesi gerek yok. Cucurella antrenmanda sakatlandı. Cucurella'nın yerine Tavares. Hadi bakalım.
Frank Lampard yönetimindeki Everton. Yani Everton'a da yenilirsek takım artık çöktü. Nottingham Forest maçı, ardından United maçını yapmayız belki. Bilmiyorum şu an United maçını yapar mıyız? Amine Gouiri bir sıfır. İlk yarı çok sessiz diyecektim ki rakip bir bir yaptı. Rakip sekiz şutla dört isabet, bir dört şutla bir isabet. Takıma gerçekten bir şey oldu. Aşağıya puan farkı azalıp yukarıda puan farkı artacak ya. iki bir. Brahim Diaz. Bir gol alıp atmamız gerekiyor. üç yapmamız gerekiyor. üç bir Messi. Rahatladık. Everton üç bir geçiyoruz. Everton'ın yine üç golle geçtik. Çok güzel. Amine golü Messi. Brahim Diaz bir asistle Nuno Tavares yapmış. O da Cucurella'nın yerine girmişti. Sakatlandı Cucurella. Nottingham Forest maçında kaçacak. Chelsea ne yaptı? Chelsea berabere kaldı. Bu bizim işimize yaradı. beşte puan farkı bire indi galiba. Yok ikiye indi. Ah be, bu maçı kazansak puan farkı alacaktı. dört üç puan fark var. Averajla bizden üstünler. İki maç hala kaybetmeleri gerekiyor. Liverpool üç puan arkada. Cumartesi gel antrenmanımızı yaptıralım çocuklarımıza. Ardından United maçını bölümü bitiririz. Hadi. Chelsea bu iki maçlarda puan kaybı yaşarsa biz liderlik yolunda büyük adım atmış olacağız. Hadi. Nottingham Forest deplasmanı aynı on bir. Hey, hey friend. United maçını bossları kullanacağım. United çünkü çok tehlikeli bir takım. Haydi bakalım.
dört şutta bir isabet kötü. Hala bir isabetimiz var. beş şut çekmişiz derken baksana adamlar tek şutta. Tek isabet yaptı. Biz altı şutta bir isabetimiz var. dokuz. Oo, oo, bir bir sonunda. Amine Gouiri. Özgür Hoca hala kenarda kızıyor. Gol atın diye. iki bir Amine Gouiri güzel. üç bir Brahim Diaz çok güzel. Böyle. üç bir üstünlük. Hadi çocuklar. dört bir Brahim Diaz. beş sıfır Neuhaus. beş sıfır diyorum, beş bir, altı bir Messi. altı bir Nottingham Forest'ta. <laughs> İlk yarının son maçında Nottingham Forest'ta altı bir yeniyoruz. Ve United maçına hazırlanıyoruz. Rica Hennings yapmış, Timber yapmış, Amine Gouiri yapmış, Sucic yapmış. dört asist var burada, ikisi boş. United maçını bölüm bitireceğiz. Rakip Manchester United. Artık transfer dönemine yaklaşıyoruz. Chelsea Leicester'a kaybetti. Çok güzel liderliği aldık galiba. Averajla liderliği almamız gerekiyor. Everton Leeds yendi. Yes. Oh be, o altı, altı gol atmamız işe yaradı. Averajla liderliği aldık. kırk dört puandayız. City otuz altı. United maçı bizim için şu an epey bir önemli. Artık liderlik yarışı kızıştı. Rakip biz Chelsea şu an tek. Chelsea şu an bizim tek rakibimiz. Hadi bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde de Chelsea var. United hadi bakalım. Korkunun eceli faydası yok. Ben hemen halledip geliyorum. Bu arada Cucurella da döndü. Cucurella, Arthur ve Messi buslandı. Rakip United. United'ı yenip şampiyonluk yoluna adım adım gitmek istiyoruz.
Haydi çocuklar haydi. Evet, isabette başladı. Bizim daha şutumuz yok. Var diyecektim ki bir sıfır yaptılar derken Amerika bir bir. üç şutta isabet Amerika. Derken Sancho iki bir. iki iki Brahim Diaz. Haydi haydi haydi. İlk yarı iki iki. İkinci yarıda değişiklik yok. Haydi riskleri aldım. Değişiklik yapmadım. üç iki ah be. Değişiklik yapmam gerekiyormuş galiba. Kukure'nin kırmızı kart. Tavares hemen gir. Maalesef dört iki kaybettik. Yani şampiyonluğa averaj alıp liderliği bir sonraki hafta United'da dört iki yenilerek tekrar veriyoruz ellerine. Puan farkı üç City arkadan geliyor. Yani diyecek bir şey yok. Timberlake Chalobah yapmış. Amine Gouiri Diaz atmış. Yani diğerleri ne sik yaradı. Sorusu aklımda şu an dönüyor. Diğerlerine de bok yaradı. Chelsea'nin de kaybetmesini umutacağız. City'nin de. Chelsea yenmiş. City yenmiş. Bölümü kapatırken biraz mutsuzuz. Gerçekten fırsatı elimizde teptik. Ben burada keseyim. Gördüğünüz gibi tekrar üç puan geri düştük. City arkadan bangır bangır geliyor. Carabao Cup maçı var Brighton Albion. O da bir sonraki bölüm başında. Umarım video beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bay bay.